Herkese merhaba. Bu hafta örümcek adam maskesini yapacağız. Şu gördüğünüz ipler de şablon hazırlamak için kendi kafa ölçümü aldım. Şeyim olmadığı için, evde mezura olmadığı için iplerle kafa ölçümü aldım. Şöyle basit bir şablon hazırladım. Bu şablonu da şey yapıp ilk fırsatta taratıp sizlere de şablon olarak veririm isteyenlere. Öncelikle bunu bir çıkartıp şey yapalım. Birbirine yapıştıralım. Kumaşımızı keselim. Evet, şimdi kullanmadığınız şöyle kırmızı bir tişörtünüzü, bu bana artık dar geldiği için, biraz dar geldiği için kullanamıyorum. Saklamıştım belki bir gün lazım olur diye. Şimdi bunu şey yapacağım. Bir saniye. Önce açayım. Bunun yüzeyini çizeceğim. Önce tişörtümü şey yapmam lazım. Uygun şekilde parçalayayım. Evet, şimdi tişörtümüzü serelim. Tişörtün şu yerine de dikkat edin. Kullanacağınız tişört biraz lastikli olursa, yani esnek olursa sonuç çok daha güzel olur. Çok daha iyi sonuç alırsınız. Biraz esnek olsun kullanacağınız tişört. Veya kumaşçılardan bunun için kumaş da alabilirsiniz. Eski tişört kullanmak zorunda değilsiniz. Evet. Şeklimizi koyup çizelim.
Şimdi bunu iki yolla yapabiliriz. En sağlamı dikmek, makineyle dikmek, elle değil. Elle dikerseniz çok iyi olmayacaktır. Makineyle dikemiyorsanız da benim gibi yani dikişinden anlamıyorsanız sıcak silikonla yapabilirsiniz. Yani ben en azından bir kumaşa denedim. Oldukça sağlam oldu. Hatta buradaysa bir denediğim kumaşı göstereyim. Evet. Şurada bakın. Şurayı sıcak silikonla yapıştırdım. Oldukça sağlam. Bayağı bir güç uyguluyorum. Yani ancak şey yapıyorsunuz. Yani bu kullanım için sıkıntı yaratmayacak kadar güçlü oluyor. O yüzden sıcak silikonla yapacağım. Evet, şimdi şuradan şöyle şuraya kadar bir kesik alalım. Buraya şey yapacağız. Fermuar veya benim yapacağım gibi cırt bantlardan kullanabilirsiniz. Çünkü bunu yapmazsak kafamız şeye girmez. Maskeye girmez. Bunu yaptıktan sonra kafanızda bir deneyin olup olmadığını. Evet, fena olmadı şu anda. Eğer dikişle yaparsanız şu ufak tefek hatalar da olmaz. Makineyle dikerseniz. Silikonla yapınca ister istemez bir miktar o hatalar olacak. O da sizin yapıştırma kalitenize bağlı tabii. Şimdi şeyi belirleyelim. Göz çukurlarımızı belirleyeceğiz. Buraları kalemle işaretleyeceğim. Daha sonra oraları yapmaya devam edeceğim. Evet, kafamı ölçtükten sonra şuranın çok fazla uzun olduğunu gördüm. O uzun olan, aşırı uzun olan kısmı kesiyorum ben. Yapışmasında hata olan bölge varsa veya az silikon kullandığınız yerler varsa çabuk açılır. Silikonunuzu normal ölçüde kullanın ve şöyle elinizle iyi bastırın. Yani silikonu sürdükten sonra elinizle mutlaka şöyle iyice bastırın. İyice bastırın ki açılsın. Evet. Biraz dar geldi bana, o yüzden biraz daha açacağım yukarı doğru. Evet, şöyle. Kafama daha rahat girip çıkması için.
Şimdi cilt bantımı getirip aslında fermuar çok daha iyi olur. Fermuar, buna fermuar kullanmanızı öneririm ben. Benim evde yani hazırlıksız olduğum için birdenbire aklıma geldi yapmak. O yüzden evdeki mevcut malzemeyi kullanacağım ama fermuar kullanırsanız çok daha iyi olur. Sıcak silikonun şeye yapışmasın diye, alttaki kumaş parçasına yapışmasın diye şöyle bir şeyler kullanabilirim. Evet, bunu koymamızın tek nedeni alttaki kumaşa silikon değmesin ve alttaki parça yapışmasın diye. Evet, bu bölümü şey yapmayı unutmuşum. Eva'dan tekrar örnek olarak göstereyim. Siyah bir Eva'ya hemen CD kaleminizi alıp uygun bir şekilde çizeceksiniz. İçinde çizin şöyle, şu şekilde. Daha sonra bu şekli keserek çıkartın. 4 tane olacak. 4 tane yapacaksınız bunu. Evet, şimdi gazlı bezimizi alalım. Yani şu bezimizi alalım.
Şu gözleri şey yapmak için düzgün şekilde, orantılı şekilde yapıştırabilmek için baktım aklıma şöyle bir yol geldi. Kartona şablonumuzu çizeceğiz. Karton daha sert olduğu için. Bundan aldığımız şablonu maskenin içine geçirip o şekilde yapacağız. Çünkü göz yuvalarını tam oturtamıyoruz bu şekilde. Bir saniye. Bu şekilde daha düzgün bir sonuç alabiliriz. Şimdi karşınıza şey alın, bir maskenin görüntüsünü alın. Önce tahta kalemle çizdikten sonra da iz üzerinden CD kalemle şey yapalım. Ne derler ona? Maskenin hatlarını belirleyelim bu üzerine çizeceğimiz. Evet, maskemiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. En başta da belirttiğim gibi şu bölümü sıcak silikonla değil de, yani dikiş yerlerini sıcak silikonla değil de dikişle yaparsanız, yani makine dikiş tabi. Anneniz veya sizin elinizden geliyorsa siz yapabilirseniz çok daha sağlam, çok daha kaliteli olacaktır. Bir de CD kalemle kullandığım yeri eğer daha kaliteli bir görüntü istiyorsanız kumaş boyası alıp kumaş boyasıyla yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.